Bak bak gel gel selam. Bak şimdi. Çok enteresan bir şey oldu. Nasıl biliyorsunuz benim kanala gelmişti. Hunt oyununu anlatmıştı bize. Görüyorsunuz şu iki videoda Hunt oyununu anlattı. Hunt oyununu öğrenmek istiyorsanız o iki videoyu izleyin. Bu videonun konusu Hunt değil. Bu videonun konusu kapakta da gösterdiğim bir Escape from Tarkov. Tarkov'da sessizlik, ses dinlemek, ses kasmak önemlidir. Şimdi hatayı nasıl yapmışız hep birlikte izleyeceğiz. Ground Zero'da bir görev vardı Nasuh'un. Dedi ki abi dedi, bu görevi yapamıyorum ben, gel yapalım. Dedim tamam olur, sıkıntı yok, yaparız. Yapabilirsek yaparız. Şimdi Ground Zero'da biz şu bölgede doğduk arkadaşlar. Bu bölgeden şu şekilde ilerledik. Ardından buradaki e, Terra Group binasına girdik. Şu koridordan geçtik. Bilirsiniz o koridoru. Şuradaki Scav'daki anahtarı alıp üst kata çıkıp Saving Mall görevini yapacağız. Saving Mall görevi de biliyorsunuz şu anahtarı alıyorsunuz ölü Scav'den. Ardından da bu hard diski alıp haritadan sağ çıkmanız gerekiyor. Şeyin görevi bu. Nasuh'un görevi bu. Diyorum ki üst katta biri olabilir Nasuh, dikkat et. E, merdivenler tehlikeli diyorum. Sağ tehlikeli diyorum, bakıyorum sağ kimse yok diyorum ve artık bizim gitmemiz gereken yere gidiyoruz. Bundan sonrasını da konuşmayacağım, dinleyin.
Gel. Gel kan hacı. Şurada bir dayı var. Dayının yanında bir anahtar mı olacak? Dayında mı bir anahtar olacak? Öyle bir şey abi.
Bir bakayım hemen. Unsearch diyor. Bakalım. Burada loot yok.
Mutlaka olması gerekiyor orada.
Nasıl olmaz?
Dayı da yok yani.
Mutlaka olması gerekiyor abi. Yani
İnanmıyorum, niye inanmıyorsam.
oha, bu kadar çabuk olamaz.
Başka biri lootluyor, tamam mı? Devam ediyoruz net.
Sağına soluna bak dayının.
Bakıyorum hemen.
Yok değil mi hiç öyle bir şey? Allah Allah.
Tamam abi, buraları birazcık daha ilerleteceğim. Diyorum ki artık burada ben onları konuşturmaları göstermeyeyim. Kesin biri aldı, yukarı çıkalım. Büyük bir ihtimalle kapı açıktır, oraya bakalım diyorum. Hani e, aldıysa da kapıyı açık bırakmıştır. Genelde kapıyı açık bırakıyorlar. Ve bakın ben burada e, ne yapıyorum abi? Propital enjektörü uyguluyorum. Çünkü net bir şekilde diyorum ki biz burada fight'a gireceğiz diyorum. Nasuh'a da diyorum ki fight olabilir. O da diyor ki scope'u çıkarsam mı acaba diyor. Yakın savaşa gireceğiz diyor. Her şey güzel. Bak her şey on numara şu ana kadar. Fakat biz buraya gelirken ses yaptık. Fıçı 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 çok ciddi ses yaptık. Artık yukarı gitmeye karar veriyoruz. Ben burada yine hiçbir şey demeyeceğim. İzleyin.
Yukarı çıkacağım. Temiz. İşte bizim görev burada. Biri almışsa buraya çıkmıştır. Onu boşuna çıkmaz yani buraya.
Ses var. Şu kapı.
Evet. Hangisi? Oo! Ah be, arkaya dönüp döndüm ya içeride.
Şu an aldı. Kapıdan vurdu beni de arkadan.
Burada yapmamanız gereken şey ilk hedefinize odaklanmanız. İkinci asla, hele, hele takımsanız ikinci hedefe dönmemeniz gerekiyor. Burada peki suç kimde diyeceksiniz. Şimdi ben burada olayı anlatayım. Burada yavaş yavaş gidiyorum ben. Burada içeri bakıyorum. Diyorum ki mutlaka biri olabilir içeride. yüzde doksan. Çünkü biz çok erken geldik. Yani bir, bir buçuk dakika içerisinde buradaydık. Bak bakıyorum.
Burada diyor ki bana Nasuh, arkada diyor ve ben arkaya dönüp bakıyorum. Arkadan ses var diyor. Arkaya dönüp bakıyorum. Bakın ekran kırmızı. İlk mermiyi yedim. Şu anda ilk mermimi yedim ve adam beni yan yakaladı. Artık benim buradan sağ çıkma ihtimalim adamın kolsuz olma ihtimali. Şansıma, şansıma adam kolsuz. Ne kadar çok taradı. Adamı gördüm. Şu anda benim sol kol gitti. İlk sola döndüğüm için. Göğüs gitti. Adamın burada yaptığı hatayı söyleyeyim. Başa nişan almanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, Tarkov'da göğüs, yani T bölgesi dediğimiz o ölümcül bölge işe yarıyor. Birçok simülasyon oyunlarında da simülasyona yakın oyunlarda işe yarar. Ee, T bölgesinden vurulduğunuzda, çok mermi yediğinizde, üstünüzde zırh yoksa ölürsünüz. Adam çok büyük bir ihtimalle düşük kalibreli bir şeyle ateş ediyor bana. Çok düşük kalibreli bir şeyle ateş ediyor. Bunda da okeyiz. Fakat adamın burada yaptığı hata başıma nişan alması gerekiyor. Fakat ondan önce ben zaten çok fazla hata yapmışım. İlk başta sola bakarak, aşağı bakarak. Hayır abi, benim buraya bakmam gerekiyor. Nasuh diyor ki zaten aşağıda ses var. Bırak Nasuh baksın oraya Erdem. Senin oraya dönmene gerek yok. Ve ben o pozisyonda adama ateş de etsem adam beni başımdan vuruyor. Hala sıkmaya devam ediyor. Amatörce adam, çok amatör ve beni öldürüyor. Peki burada nasıl Nasuh nasıl öldü onu da göstereyim ben size. Arkadan ses aldım diyor ya. Şu bölgeden ses aldığını söylüyor Nasuh. Ben öldükten sonra aşağıdan başka bir P M C de Nasuh'u öldürüyor. Eğer ben arkaya dönüp bakmasam bu adamı yüzde doksan alırım arkadaşlar ben. Çok fazla mermi harcamış adam. Göğsümü ateş etmiş. Üzerinde seviye beş bir zırh var. Delemiyor. Çok ciddi hasar veriyor. Delemiyor. En sonunda da kafaya doğru nişan alıp panik yapıp beni lobiye yolluyor. O sırada Nasuh ölüyor. Şimdi niye bu kadar bu videoyu anlattım? Ben niye bu videoyu açtım da böyle gereksiz gereksiz işte niye orada zırh vardı o döndü möndü. Tarkov'u uzun zamandır oynuyorum. Yaklaşık iki seneyi buldu oynayışım. Çok fazla iyi oynadığımı söylemiyorum. Ama bu tip analizleri iyi yaptığımı düşünüyorum. Yapmanız gereken, iki kişi oynuyorsanız arkadaşlar herkesin hedefi ayrı olması gerekiyor. Özellikle böyle bir durumda. Nasuh arkadan ses aldım bende demesi gerekiyor. Ya da Nasuh arkadan ses aldım dediğinde benim oraya bakmamam gerekiyor. Nasuh izleyeceksin bu videoyu, sakın yanlış anlama, seni eleştirmiyorum. Ben kendimi de eleştiriyorum. Yaptığımız genel hatayı, total hatayı eleştiriyorum. Burada Nasuh arkadan ses aldım dediğinde çat diye arkaya bakacak. Ama benim de burada arkaya dönmem külliyen hata. Zaten ben arkaya döndüğümde çoktan ölmüş oluyorum. Bakın sol kol gitti. Yarım saniye sonra sol kol tamam blackout'a düşüyor. Sağ kol gidiyor. Göğüs yara alıyor. En sonunda da Mortingenstraße.
Ölümüm neydi? Kafa mıydı? Başka bir şey miydi? Hatırlamıyorum. Bakalım ona da. Bakalım. Göğüs. Bakın göğüsten ölüyoruz. Çok fazla mermi yediğimiz için ölüyoruz göğüsten. Adam gerçekten de çok amatör. Gerçekten de çok amatör. Zaman zaman gelen soruları istinaden söylüyorum. Takım oyunu oynamak gerçekten çok zordur. Çünkü çok iyi anlaşman gerekiyor. Bizim Nasuh'la ikinci oyunumuzdu. Bu arada hakkını vereyim, Nasuh iyi bir oyuncu. Yani potansiyeli olan bir oyuncu F P S oyunlarında. İlk oyunumuzdu ya da ikinci oyunumuzdu, hatırlamıyorum Nasuh'la. Burada küçük bir koordinasyon hatası. En büyük hata bende çünkü Nasuh'a göre biraz daha fazla deneyimim var benim bu oyunda. Benim oraya bakmamam gerekiyor. Demem gerekiyor ki Nasuh okey abi. Altta ses varsa o sende demem gerekiyor. Ben ilgimi başka bir yere verdim ve lobiye gittik. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Umarım işinize yarayacak bir videodur. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.